Hayırdır Ramo, neye bakıyorsun sen öyle?
Kız eskiden doktordu. Şerefsiz babası kendisine benzetmiş.
Sen şimdi Nehir'e mi üzülüyorsun gerçekten? Bu arada Yavuz bir ara sizin fotoğrafınızı göstermişti bana. Birbirinize karşılıklı gülüyordunuz, vampir gibi bakıyordun kıza. İçine düşecekti senin.
Vampir?
Hı hı.
Ben vampir miyim? <laughs> Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç?
Görmez değil mi?
Asla.
Hele bir görsün, bak o zaman ne yapıyorum.
La havle. Hesap soracakken hesap mı soruyorsun?
Hesap soracakken mi? Ben eve gidiyorum. Sakın gelme peşime.